Fatih Sultan Mehmet sanata ciddi manada meraklı bir padişahtır. Bu sebeple Venedik, Aragon gibi ülkelerden kendisine ressam göndermelerini ister. Buralardan saraya ulaşan Ferrara, Bellini gibi sanatçılar sultanın resimlerini yaparlar. Bu arada Fatih, Sinan Bey adlı nakkaşı da resim eğitimi alması için Venedik'e gönderir. Belki de yurt dışına eğitim amaçlı gönderilen ilk isim olan Sinan Bey, Osmanlı'daki ilk minyatür portre örneklerini üretir. Onun öğrencisi Şiblizade Ahmet de en az hocası kadar yeteneklidir. Fatih Sultan Mehmet'in bir portresi vardır. Bu eserin bu Sinan Bey ya da öğrencisi Şiblizade'ye ait olduğu düşünülür. Fatih oturur, gül koklar, elinde mendille gösteren portre Osmanlı'da bir ilktir. Fakat son olmayacaktır. Çünkü bundan sonra yapılan Fatih portreleri genelde ona benzeyecektir. Mesela Nakkaş Osman'ın Zübdetü't Tevarih adlı eserde bulunan Fatih portresi bu portreye oldukça yakındır. Padişah benzer pozisyonda oturmakta ve elinde bir mendil tutmaktadır. Hünkâr yine gül koklamaktadır. Fakat bu defa gül katmanlarının yavaş yavaş kopmaya başladığı görülür. Zübde'den sonra yazılan Kıyafetname isimli çalışmada da Fatih öncekilere benzer şekilde resmedilmiştir. on sekizinci yüzyıla gelindiğinde Levni'nin Fatih portresi dikkat çeker. Onun tasvirinde de padişahın elinde bir mendil vardır. Ancak artık Fatih gül koklamamaktadır. Padişahın önüne de tezyinli bir kılıç konulmuştur.